Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz şimdi?
Anne! Şuna, şuna çarptı, şuna.
Efendim? Kim çarptı?
Top.
Aa.
Anne patladı top.
Patladı mı? Kim oynuyor bu oyunu Bilal Asaf?
Aa düştü. Patladı top.
Patladı mı?
Patladı.
Aa düştük yine.
Ay, Bilal Asaf mouse aldı. Bilal Asaf onun adı ne? Fare. Asaf onun adı ne? Fare de bakayım bir. Ay!
Oyun bitti.
Aldı mı Bilal Asaf elinden?
Anne!
Efendim?
Anne şuna bak.
Bakıyorum.
Altında kaldı top.
Altında mı kaldı?
Evet. Alacak şimdi bunu. Alamadı.
Alamadı mı?
Ee, koltuğunu aldı. Bastım.
Hadi bakalım kim gol atacak?
Anne kaçtım.
Geçtin mi?
Evet.
Aferin sana. Alkış yap bakayım bir nasıl geçmişsin. Hii.
Basmıyor.
Sen kendini alkışlamıyor musun?
Anneciğim.
İzin vermiyor mu oğlum oynamana? Tunahan.
Vermiyorum.
Tunahan sana izin vermiyor mu?
Ben sen bir daha
<laughs> Sen nasıl bir şeysin ya? Bilal çocuğu rahat bırak.
Abi ya.
Bilal.
Hı.
İmdat!
ben sana
Mouse gitti. Ay pardon, mouse değildi. Klavye. Hadi görüşürüz. Öpüyorum sizi.
Oyun bitti ya. Görüşürüz.
Bilal Asaf'ın uyku zamanı. Görüşürüz.
Görüşürüz.